One, two, three. Hola! Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma welcome. Kanalıma benvenuta. Kanalıma bienvenue. Kanalıma biheyrati. Kanalıma her dilden hoş geldiniz. Bugün
Ne yiyeceğiz?
yani yapacağım makyaja ne isim vereceğim konusunda hiçbir fikrim yok. Çünkü yani her şeyin bokunu çıkaran kız makyajı mı dersiniz? İşte bu karantina süreçlerinde depresyon makyajı mı dersiniz? Mor menekşe makyajı mı dersiniz? Mor ve ötesi makyajı mı dersiniz? Bilemiyorum. Ama o kadar sıkıldım ki günlerdir uyuma ve uyanma işini bir türlü halledemiyorum. Yiyorum, yatıyorum. Aslında sabahlara kadar uyuyamıyorum. Uyuduktan sonra uyanamıyorum. Gerçekten bedenim uyuma ve uyanma işini bir türlü halledemiyor. Garip şekilde uyku düzenim alabora olmuş durumda. Artık çok sıkıldım. Hani evdeyim, bir şey yapamıyorum. Saçımı boyamak istiyorum. Uzun zamandır saçımı boyamıyorum. Deli gibi saçımı boyama isteğim var. Ve böyle hani böyle renkler. Böyle renklere boyamak istiyorum. Absürt renklere. Ay dedim ki ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım. En son şey dedim yani dobarlan kızım, bırakman kendini. Kalktım. Artık böyle aylar öncesinden Trendyol'dan aldığım bu peruğu taktım. Çok seyrek normalde. Şapkayla falan toparladım. O yüzden direkt böyle bir giriş yaptım. Ve dedim ki artık peruğu takayım, kendime geleyim ve bir şeyler yapayım. Şöyle bir mucizevi sprey nemlendirici var. Normalde zaten bir şey falan göstermiyorum kullandığım ürünlerle ilgili ama bu losyonu şunu almıştım ve bunu aldığım için kendime o kadar minnettarım ki, çünkü elim kuruyor. Elime çok iyi geliyor. Yani yüzümü böyle sıkıyorum uzak mesafeden. Yüzümü nemlendiriyor, yüzüme iyi geliyor. Hoşuma gidiyor bu şey. Biraz yüzüm hemen kurusun. Makyaja başlayalım. Çok üzülerek söylüyorum ki bugün kameranın arkasında bana eşlik edecek Allah kahretsin ki kimse yok. Tek başımayım. İlk defa tek başıma video çekiyorum. Şey diyormuşum, çok memnun kaldım, bir daha gelmeyin. <laughs> Fondötenimi sürerek başlayacağım. Yine ben şey yapacağım. İki tane fondöteni karıştıracağım. Ben fondöten karıştırmayı çok seviyorum. Hoşuma gidiyor o şeylik. Dengede tutuyor. Şöyle mor saçlarımı geriye atayım ve makyajıma başlayayım.
Şey, yeğenim bana P U B G oynamayı öğretti. P U B G'de sürekli ölüyorum. Koşamıyorum. Kapı açık, kapıdan içeri giremiyorum. En son şey dedim ya yeter artık, hani P U B G'de de ölmek istemiyorum, <laughs> anladın mı? Oynamıyorum ya dedim. P U B G'ye sinirlendim. P U B G oynamayı falan bıraktım. Dedim ki başlarım böyle işe. Yani ne yapacağım bilmiyorum. Her şeyi böyle değiştirmek istiyorum evde. Evde evde her şeyin yerini değiştirmek istiyorum. Odalardaki eşyaların yerini değiştiriyorum. Bu burada olmadı, bunu buraya alayım diyorum. Mala bağlamış durumdayım yani. Bakalım bu süreç nasıl geçecek. Duvarlarda konuşmuyor. Dertlerimi bölüşmüyor. Belki videonun sonuna doğru kızları görüntülü ararım. Birazcık motive olurum. Eğer sorun etmezlerse bunu da paylaşırım. Ay gerçekten şunu süremedim. Aa! Aynam düştü. Bakayım. Gözün haline bak ya. Ne olacak benim bu alerjik durumum bilmiyorum. Hani bu çıktı bir de başıma. Şu fondöteni uygularken dudağımın böyle olmasına sinir oluyorum ya. Nemlendireceğim şu an. Evet, fondötenimi uyguladım. Her ne kadar gözümdeki o kızarıklık gitmese de. <laughs> Fondötenimi uygulamayı başardım. Fondöten sürmeyi unutmamışım. Ne yapayım? Ee, göz makyajıma geçeyim. Hemen göz makyajıma geçiyorum. Şu sabitleyiciyle bir sabitleyeyim gözümü. Şöyle. Şimdi hemen gözüm makyajıma geçiyorum. Çekmemi istediğiniz videoları söylesenize çekeyim ya. Kanalımı beğenip kanalıma abone olmayı, kanalıma yorum yapmayı, kanalıma like atmayı unutmayın. Şuralarda bir yerde muhtemelen. Bildirimleri açın, takip edin. Sevgili erkekler, kız arkadaşlarınıza kanalımı önerin. Aranızda kavga çıksın istemiyorum tabii ki ama eğlenin lan ya. Hepinizin, hepinizin bıcır bıcır olan kızıyım ben. Ailenizin kızıyım. Şimdi likidimi çekeceğim. Çekmeye ay, ay her yerimi batırdım yine. Hafif yaptım gözümü ya. Biraz daha mı pembelik katayım? Üç gündür saçma sapan rüyalar görüyorum ya. Geç uyuduğum için herhalde.
Bize ne senin rüyandan?
Kesin oradan biri şey diyor. Bize ne senin rüyandan? İlk videoma iki tane dislike atan var. Kim o? <laughs> Kim o kim?
Çıkar göster.
Doğu.
Ben göstereceğim.
Doğu rahat olsana.
Ahlaksız adam.
<laughs> Yani gelsin bir konuşalım ya. <laughs>
Alçak puş.
Ah.
Düşüyordu az kalsın. Şimdi bakayım. Laketimi çekeceğim. Laketimi, laketimi. Aa, aslında mavi mi çeksem? Mavi mi çekeyim? Ay çok susadım ya. Bu da şey, her an böyle sihir yapacakmışım bak. Okus pokus. Dudu Peri. Betüş Peri. Selena. Ülkeye bir el atın.
Günde yirmi beş litre su içiyor.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Oh. Su içmeyi çok seviyorum. Bol bol su tüketin arkadaşlar. Evet, şimdi şey yapayım. Kaşlarımı doldurayım birazcık. Kalemin üstüne çektim. Çok azıcık doldurayım kaşlarımı. Şimdi, şimdi, şimdi. Şuradan yanaklarımı şey yapayım. Daha farla allık yapmayı çok seviyorum. Siz de yapın. Tamam mı? Bir masum mor menekşe ağlıyor bu ne?
Üç evetle uğurluyoruz.
Uzun zamandır görüşmediğim bir arkadaşım bana şey yazmış. Sesin çok tiz. Sana ne? Çok bağırma.
Kız! Yanık karılar!
Sinirlendirmeyin beni, anladınız mı? Şimdi şuraya biraz doldurayım. Netflix! TikTok'lar! <laughs>
Yanık! Yanık! Tik tak! Yapma bak bak tik tak! Yapma.
Ne yapıyorsunuz? Ay Murat abi ya. Çok tatlı adam değil mi? Oldu. Şimdi highlighter. <gasps> Kız, kız sen ne güzel, ne güzel bakıyorsun. <laughs> Merve Yıldız. Burnumu da parlatayım. Şuraları da. Puh, maşallah. Maşallah. Şimdi rujumu süreceğim. Şunu mu süreyim, şunu mu? Benziyor aslında. Duvar. Bunu mu süreyim? Bu mu, bu mu? Cevap vermiyor işte, görüyor musunuz? Cevap vermiyor. Gel de evde delirme. Evde cevap verecek kimse yok ki. Cevap ver, bu mu, bu mu? Hadi bir mi iki mi? Saklıyorum, dur. Şu an karar veremiyorum. Biri süreceğim. <laughs> Biri süreceğim, bu ne ne?
Güzel oldum ha. Böyle depresyona can kurban ayol. Ay ya, Golden Rose'un ruju bu. Vallahi bunu söyleyeceğim, dayanamıyorum. Kaç numarası kız bu, yazıyor mu bir yerinde? Ay şöyle göstereyim, siz bulmak isterseniz bulursunuz. Olaysın. Olay! Çok güzel değil mi?
Bildiğin meyve yıkılıyor.
Şimdi rujumu sürdüm. Birazcık saçımı tarayayım. Şuna bir şeyler yapayım yüzüme. Ne yapayım? Çil mi yapsam ki? Yapabilir misin Deniss? Şöyle. Aa, çizgi film karakterleri gibi oldum. Ürtmenim, ürtmenim. Alican vardı Tarçın. Ürtmenim, ürtmenim. Aa. Oha! Biri bunu sıkıştırmış. Uçamazsan uçamaz. Sana zaman harcayamam. Şuraya yapayım. Gerçekten makyajı yaparken anime karakterlerine benzemekle ilgili hiçbir çabam yoktu. Ama istesem yapamam, istesem benzeyemem ya, benzedim. Adu çat. Güzel oldum ya. Başka ne yapayım? Şurama da mı yapsam? Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Bunu siz istediniz.
Terbiyesizler! Ahlaksızlar! Paralı köpekler!
Oh yeah, oh, hele oh yeah. <laughs> Ay güzel oldum bence. Makyajım bitti. Şimdi şey yapalım, kızları arayalım mı? Arayalım hadi. <laughs> Bakayım ne diyecekler. Hanımların dikkatine. <laughs> Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına. <laughs> Merve nerede? Merve niye açmıyor? Mor saçım nasıl? Şu an kayıttayım kızlar. Sizi görüntülü aradım. Squat yapıyor. Keşke bunu görmeseydim. Gözlerim kanadı. <laughs>
Squat da kibarlaştırılmış hali. Squat olduğunu düşünmüyorum ama neyse.
Salak.
Oha, ojesi de mor.
Her şeyim mor.
Her şeyi.
Her şeyim.
Her şeyi.
Her şeyim. <laughs> Betül ya. Her şeyim mor. Anadan doğma morum. Fatma, bir şey söyleyeceğim. Ee, bu senin mi? <laughs> Evet tamam, hadi kapatıyorum. Merve'ye özelden arayacağım. Videoyu bitirmem lazım. Ojelerimiz aynı. Kurban olurum sana. Öptüm sizi, kapatıyorum.
Görüşürüz aşkım, bay bay. Evet, Merve'ye ulaşamadık. Merve, Allah seni kahretmesin kardeşim. Niye açmıyorsun? Yıldız'ı arayacağım. Şu an Yıldız'ı arıyorum. Bakayım açacak mı? Çünkü çalışıyor.
Telefonun başında çaresiz bekliyorum, bekliyorum ama.
Açsana be! <laughs> Açmıyor ya, aman. Şey fark ettim. Rimel sürmemişim. Makyajım bitti diye geçiniyorum. Kızları o kadar özledim ki aklım başımdan aldılar. Neyse, Yıldız telefonu açmadın. Ağzına tüküreyim kanki. Kirpiğimi kıvırıyorum şu an. Rimelimi süreyim. Kızlar arıyor. <laughs> Merve! Göstereyim mi size? Göstereyim. Ha, ha. Tamam, görünmediniz. <laughs> Evet, kızlarla konuştuk. Şu küpemi takayım. Sürekli bir şeyleri yarım yap yapıyorum. Şimdi Yıldız'ı... Ay ne olmuş? Görüntülü arayacağım. İnşallah bu sefer açarsın Yıldız. Bakayım ne tepki verecek bu halime. Çalıyor. Reddetti. Açana kadar darlayacağım. Açacaksın Yıldız. Açmazsan açma lan. Açmıyor. Neyse yani malum evden çıkamıyoruz. İşte kızlarla görüntülü konuştuk. Her neyse. Ee, artık cidden vallahi billahi tillahi Allah ümmet Muhammed aşkına söylüyorum ki videonun başlığı ne olacak hiçbir fikrim yok. Hani mor menekşe de olur. Depresyona girmiş. Şey, aslında şey olabilir. Dobarlan kızım bırakman kendini makyajı da olabilir. Mor ve ötesi her şey, morla ilgili her şey olabilir. Çünkü her şeyin bokunu çıkarttım ve bugün mor oldum. Makyajım bitti. İnşallah eğlenmişizdir. Yani bir şeyler yapmaya çalıştım çünkü ancak şu an elimden bu kadarı geliyor. Hoşunuza Yıldız arıyor. Hi. <laughs> Yayındayım şu anda. YouTube videosu çekiyorum ve seni görüntülü aradım. Ne haber? Görüşemiyoruz. Bir daha söylesene.
Güzel görünüyorsun.
Seni çok özledim kanka. Böyle her şeyi mor yaptım. Tırnaklarım mor, saçım mor. Hayri amca nerede? Hi Hayri amca, how are you? <laughs>
Ne yapıyorsun? Tek başına video mu çekiyorsun?
Tek başıma çektim vallahi. Yoksunuz, ne yapayım? Öyle duvarlarla falan konuştum.
Hadi seni öpüyorum.
Tamam, öptüm bebeğim. Kolay gelsin. Dikkat et. Hadi bay bay. Evet, böyle bir video oldu. Kızlar beğendi. İnşallah siz de beğenirsiniz. Yani benim de hoşuma gitti. Bir meyveye benzedim ama böyle mor meyve var mıydı ya? Bilmiyorum. Bence hoş oldu. Her şeyi mor yaptım. Lütfen kanala abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. İnşallah her şey gönlümüzce olur. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs> Merve. Yok. Yıldız. Yok. Uf, haftalardır bak Betüş. Fatma. Abla. Onlar da yok. Yani yok, kimse yok.